Çaylar! Buyurun.
Yani Hakkı'ya çok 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 teşekkür ederiz. Gayet güzel düşünmüş. Yani böyle kişileri alması, böyle kişileri kazanmak kolay değil.
Çaylar çok güzel.
Ama uygulama çok güzel bir şey. Bu arkadaşlarımızın da topluma faydalı, yararlı bir iş yapmaları, bizim de gelip burada çay içmemiz, şey yapmamız çok güzel, yararlı olmuş. Teşekkürler bu işe ön ayak olanlara.
Belediyemize teşekkür ederiz. Böyle arkadaşlarımızın bize güzel hizmetler sunmasını memnunuz. Yani daha sıcak böyle güler, böyle yumuşak, güler yüzlü insanlık böyle daha iyi yani.
Başkanımızdan memnunuz. Allah razı olsun. Güzel görevler yapıyor. Var çok güzel. Çaylarımız çok güzel.
Çay verdik, işe girdi. Allah razı olsun başkanımıza. İlk maaşımla Hakkı dayıma hediye alacağım.
Hepsini de buraya bekleriz.